Helal olsun. Cumhurbaşkanlığı korumalar yaptı. Öyle koruyorsunuz zaten ha. Cumhurbaşkanı öyle koruyor. Ya vekiller oturdu abi ya. Vekiller oturdu ya. Şuraya da vekil oturuyor ya.
Gördün mü?
Abi.
Sayın vekillerimiz olmak üzere lütfen rica ediyoruz. Kısa süreli burayı boşaltmamız gerekiyor. Yeni vekillerimiz, eski vekillerimiz olmak üzere bütün danışmanlarımız ve koruma arkadaşlar da lütfen rica ediyorum. Buyurun. Ha, teşekkür ediyoruz lütfen. Herkes bize bakıyor. Kusura bakmayın. Evet, rica ediyoruz. Buyurun. Bak işimizi ne kadar